Böyle uptan uygulayacağımızı hiç düşünmemiştim.
Neden bunu düşünmedin? Evlenmemesi mi gerekiyordu?
Evet ama ben hep onun şehirden bir çocukla evleneceğini ve daha sonra Bitto'nun evlendiğini haberini alacağımızı düşündüm.
Evlen benimle.
Seninle uzun zaman önce evlendim Sarmad. Ve bunu bütün dünyaya göğsümü gere gere anlatacağım. <laughs> Herkesin önünde senin benim olduğunu söyleyeceğim.
Neredesin Bitto? Beni arkanda bırakıp nereye gittin? Bana kızgın mısın? Lütfen konuş benimle Bitto. Lütfen tüm hatalarımı düzelteceğim. Lütfen benimle bir kez konuş. Sensiz yaşayamam. Sensiz yaşayamam Bitto. Lütfen bir kere konuş benimle. Lütfen bana bir fırsat ver.
Sarmad'ı aldatıyor muydum? Yoksa kendimi mi aldatıyordum? Babar benim değilken, Sarmad'la geçirdiğim o zor zaman boyunca ve bugün Babar'a sahip olduğumda onun sevgisini unuttum. Hayır, Babar'ı her zaman sevdim. Sadece onu sevdim ama Sarmad'a her şeyi dürüstçe anlatmadım. Anlatmalıydım.
Alo?
Gelmek zorundasın.
Neden? Neden gelmek zorundayım?
Evleniyorum da ondan.
Ne? Sen mi? Evlenmek mi?
Seninle konuşmam gerek. Buraya gel. Sana her şeyi anlatacağım. Seni bekliyorum.
Tamam. Tamam, geliyorum. Bunca zamanı sensiz nasıl geçirdiğimi, sensiz ne kadar huzursuz olduğumu hiçbir şekilde tahmin edemezsin. Seninle buluştuğumda, karşında dururken, gözlerine bakarken sana her şeyi anlatacağım. Alo? Evet, selamlar, burada mısın? Tamam. Otobüs durağına gitmek zorundayım. Tamam, teşekkür ederim. Hoşça kal. Hadi görüşürüz.